Tobias Vincent Maguire, yirmi yedi Haziran bin dokuz yüz yetmiş beş Kaliforniya doğumlu Amerikalı oyuncudur. Çekilen ilk Örümcek Adam film üçlemesinin serisinde başrol oynamış ve bu rol ile özdeşleşip bilinmiştir. Annesi Wendy Brown, sekreterlikten senaristlik ve yapımcılığa geçmiştir. Babası Vincent Maguire ise bir mimardır. Tobey Maguire'in anne ve babası kendisi daha iki yaşındayken boşanmışlar ve Maguire çocukluğunu şehirden şehre yolculuk yaparak geçirmiştir. Annesi kendisini drama okuluna yazdırmak için yüz dolar teklif etmiş ve Maguire kabul etmiştir. Aslında onun isteği babasının başka bir işi olan aşçılıktır. altıncı sınıfta oyunculuk dersleri almıştır. İlk yılında yüksek okulu terk etmiş ve asla dönmemiştir. Tobey Maguire ilk olarak Ürkünç Indiana'nın bir bölümünde göründü. Daha sonra on beş yaşındayken Whoopi Goldberg'in Nickelodeon'da hazırlayıp sunduğu Tales from the Whoopi programında göründü. Kendisinin ilk sinema deneyimi ise bin dokuz yüz seksen dokuz yılında bir repliğinin bile olmadığı The Wizard filmiyle oldu. Aslında Maguire, iki bin iki yılına kadar neredeyse çocuk ve genç rollerinde çıktı. Buna karşın The Wizard'ın ardından yirmili yaşlarındayken reklam filmleriyle televizyon dizi ve filmlerinde rol aldı. Birçok yıldızla tanışmış oldu. Kendisi aynı zamanda Fox T V'nin Great Scott adlı yapımında başrol oyuncusu oldu. Buna rağmen dizi beş hafta sonra yayından kaldırıldı. Daha sonra o zamanlarda genç bir oyuncu olan Leonardo DiCaprio ile tanışan Tobey, onun yardımlarıyla biraz daha ileri gitmeyi başardı. Çılgın Aile filminden uyarlanan Parenthood isimli televizyon dizisinde birlikte oynadılar. Ardından başrolünü Akademi ödüllü oyuncu Robert De Niro'nun oynadığı Bu Çocuğun Hayatı filminde rol aldı. Maguire, alkolle mücadeleye de katıldı ve alkol problemlerini çözmeye çalıştı. Uma Thurman ile oynadığı bir kısa filmle Akademi Ödülü'ne aday olunca bu kendisine biraz daha şans getirdi. Daha sonra Ang Lee'nin Kevin Kline ve Sigourney Weaver'ı başrolde oynattığı Buz Fırtınası isimli filmde rol aldı. Aynı yıl Woody Allen'ın Yaramaz Harry isimli filminde de oynadı. Üç dalda Oscar'a aday olan Yaşamın Renkleri filminde yer alan oyuncu, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Hunter S. Thompson'ın hikayesinden yola çıkarak çekilen Terry Gilliam filmi Vegas'ta Korku ve Nefret'te otostopçu rolünde göründü.
Michael Douglas'lı Wonder Boys filmindeki James Lee rolüyle yine övgü aldı. Şansı gittikçe açılmıştı. Özellikle başarılı ve akademi ödüllü oyuncu ve yönetmenlerle çalışan Tobey Maguire, bu defa Sam Raimi'nin dikkatini çekince Örümcek Adam rolüyle daha büyük bir yer edindi sinema dünyasında. Zafer Yolu filmindeki başarılı rolünün ardından Kediler ve Köpekler isimli filmde seslendirme yaptı. Örümcek Adam serisinin ilk filminde kendisiyle oynayan Kirsten Dunst ile hakkında aşk söylentileri çıkmıştır. Bir basketbol hayranı olan Maguire, aynı zamanda The Ellen DeGeneres Show ile American Idol programlarına da hayran olduğunu belirtmiştir. Örümcek Adam serisinin devam filmleri için yirmi altı milyon dolar almıştır. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.